Aha ağaç. Çıksam mı ki acaba? Ama ne olacak sanki ya? Çıkayım.
Allah yetişin, düştü düştü düştü.
Ne oldu, ne oldu? Yetişin ha, yetişin, adamı düşürüyor, yetişin. Adam adam. Lan. Şu şöyle servis, şöyle servise bak abi. Lan adam ölüyor lan, adam ölüyor lan. Yetişin lan, yetişin. Adam ölüyor. Adam ölüyor.
Hemşerim ne oldu?
Abi adam düştü.
Sen çekil şey, ben hallederim.
Abi nasıl?
Ne yapıyorsunuz abi siz ya?
Hemşerim sen şunu tutsana ya. İlk yardım nasıl
Abi ne yapıyorsunuz siz abi? Abi baba.
Bak gördün mü nasıl kendine geldi?
Abi ne yapıyorsunuz siz? Öyle değil.
abi Geliyor abi.
Öyle.
Bırak hemşerim, bırak bırak. Bak ilk yardım böyle yapılır. Yüzüne renk geldi, görüyor musun?
Aynen abi. Aynen abi.
Lan bir
hemşerim nasıl hemşerim?
Etti yirmi yerimi kırdınız lan. Ambulans çağırın. Defolun gidin. Aa beni.
Buna da iyilik yaramıyor abi ya.
Hey hemşerim hiç sorma ya, yürü gidek ya. Ne hali varsa görsün gel.
Hemşerim ne oluyor burada ya?
Ya hiç sorma ya, adama yardım ediyoruz, iyilik bile yaramıyor ya.
Ya bırak, siz anlamıyorsunuz, ben hallederim ya.
Ya bunlar da anlamaz ya. Kardeşim nasıl oldun? İyi misin?
Şey ne yapılıyordu? Kalp masajıydı değil mi? Senin kalbin ne tarafta?
Aa, kalp mi? Sağda hemşerim.
Ne? Bu da beni öldürecek ya.
Kalp kalp.
Kalp mi?
He he.
Sağda.
Sağda mıydı?
Aa.
Dur ben bir iki yardım ne taraftaydı?
Bir, iki, üç.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Bak kendine geldi.
Ne oluyor orada? Açıl çabuk bakayım. Dur dur sakın elleme, müdahale etme. Çekil bakayım hemşerim şurada. Ne yapıyorsun sen?
Şey ilk yardım.
İlk yardım öyle mi yapılır? Adam öldüreceksin, bir dur bakayım.
Hadi sen yap bakalım.
Kardeşim sakin ol. İsmin ne? İsmini söyler misin bana?
Şükrü abi.
Şükrücüğüm sakin ol. Şimdi hemen ambulansı arıyorum. Gerili yapacağım ben sana.
Tamam abi.
Alo. Adliyenin arkasındaki parkın oradaki adres. Evet, evet. Şu anda, şu anda, şu anda, şu anda hastaya müdahale ediyorum. Ee, gerekli ilk yardım müdahalesine sahibim. Ee, çok acil bir şekilde bekliyorum. Birkaç arkadaş hırpalamış olsa da durumu iyi, bilinci açık. Evet efendim. Evet efendim. Saygılar, saygılar.
Kardeşim boynunu hiç kıpıldatmayalım. Sakin ol. Sakin ol. Hiç kıpıldatma. Böyle dur. Ellerini de rahat bırak. Şöyle, şöyle rahat bırak kardeşim. Şöyle rahat bırak kendini. Kasma, kasma, kasma. Hemen gelecek ekip.
Herkes
Mutlaka
İlk yardım
Eğitimi
almalı.
Ay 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 benim ah. Ay ay ay.
Bilmiyorsanız müdahale etmeyin.